Düşüş oluyor. Ertesi gün analiz yapıyoruz. Bir tanesi çıkıyor diyor ki şurada bile analiz yapma gözünü seveyim. Ya kardeşim zaten dün de yaptım. Dünden önceki günde yaptım. Ondan önceki günde yaptım. Ondan önceki günde. Ondan önceki günde. Ne yapayım yani? Bir saatlikte pozitif alım sinyallerini gördük. Yukarıya doğru bir hareket bekliyorum. Ama bu yukarıya doğru hareket olunca bakın size açık açık söylüyorum. Boğa diyecekler. Keriz silkeleme diyecekler. Şu düşüşe bile keriz silkeleme diyecek utanmazlar var. Artık yönümüz yukarı uçuyoruz diyecekler. Ama gerçekten öyle mi? En dipten alanların insight bilgiye sahip olup oralara limit emir atıp en dipten alanların üzerinize bir kez daha mal boşaltması için yükselip acaba yeni bir alçalan tepe mi yapacak? Bunu hep birlikte izleyeceğiz. Ben oyumu evet bir yükseliş olacak ama yeni bir alçalan tepe yaparak tekrardan düşmeye devam edecek şeklinde kullanıyorum.